Şimdi de Gaziantep'te Yüksel Makina'ya konuk oluyoruz. Karşımızda da firmanın genel müdürü Mustafa Yüksel yer almakta. Mustafa Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Mustafa Yüksel. Aslen e, Şanlıurfa Suruç doğumluyuz. Sene doksan üçten beri bu sektöre hizmet vermekteyim.
Bize kuruluş öykünüzden bahseder misiniz?
Firmamızın kuruluşu, e, biz aslen normalde e, doksan üçten beri ben özel sektöre hizmet vermekteydim. doksan üçten beri iki bin altıya yakın kendi e, branşımda, paketleme sektöründe e, tabiri caizse boşluk olduğunu hissettim ben. Ve iki bin altıda Yüksel Makine olarak, dikey paketleme makine olarak e, hizmet vermekteyim. doksan üç yılından beri e, biliyorsun Gaziantep'e geldiğimizde çıraklık, e, halfalık ve ustalık. Bu işi mutfağında e, büyüdüğüm için iki bin altıya kadar özel sektörlerde usta olarak çalışmaktaydım. iki bin altıya kadar e, bu geçen zamanda Gaziantep'te bir e, paketlemenin firmasının e, bir boşluğunu hissettim ben. O esnada ben bu işi yapar mıyım, yapamaz mıyım diye bir karar verdim. Acaba ben bu işi niye yapamayayım diye iki bin altıda Yüksel Makinayı kurmaya karar verdim ben. iki bin altıda Gaziantep Küske Sanayi sitesine yani yüz metre kalan olan bir yerde e, Yüksel Makine orada e, Bismillah deyip üretime başladık biz. Şu an beş yüz metre kare olan yerimizde faaliyet göstermekteyiz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Yüksel Makina iki bin altı yılından beri dikey paketleme makineleri, çok kefeli lineer teraziler, dolum üniteleri, gıda işleme makineleri, ürün çeşitli olarak tam otomatik paketleme makinesi, yarım otomatik paketleme makinesi, yatay paketleme makinesi üretimleriyle her çeşit üretim yerine getirilmektedir. Kurulduğu günden beri yeni teknoloji takip eden ve uygulayan Yüksel paketleme makineleri birçok yeniliğin başlatılmasında ve geliştirilmesine öncü olmuştur.
Mustafa Bey, bize burada üretmiş olduğunuz ürünler hakkında bilgi verir misiniz?
Öncelik branşımız bizim bakliyat, kahve, çay, kuru yemiş ve baharat. Çok taneli, iki terazili, dört terazili, sekiz terazili, on terazili ve on dört terazili olarak paketlemek öğretmekteyiz. Yüksel makine olarak her firmada hangi bir yerde boşluk olduğu zaman Yüksel makine olarak müdahale etmektedir.
Ağırlıklı olarak gıda sektörüne mi makine üretmektesiniz?
Bakliyat paketleme makinesi, baharat paketleme makinesi üretiyoruz burada. Terazi sistemleri üretiyoruz. Çoklu kefe dediğimiz on terazili, on dört terazili, kuadro paketleme makinesi, çay paketleme, kuru yemiş paketleme makinesi burada üretmekteyiz. Yüksel makine olarak ayrıca işletmelerin ihtiyaçları doğrultusunda özel makineler üretmekteyiz.
Sizi diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Kaliteli ürün üretmek, işletmenin etkinliğini, verimliliğini yükseltmek amacıyla çalışanlara gelişim, eğitimleri vermek, projelendirme ve makine imalatı alanında doğru dürüst ve güvenli hizmet sunmaktır.
Geleceğe yönelik hedefleriniz nelerdir Mustafa Bey?
Bütün müşterilerimize daha kaliteli hizmet sunabilmek için dünyanın hızla gelişen teknolojisine, uluslararası standartlara uygun, kaliteli ve verimli makineler üretmektir. Ayrıca paketleme sektöründe yüksek müşteri memnuniyetiyle çözüm odaklı üretim ve hizmet anlayışını benimsemiş ileri teknoloji makineleri güvenle pazara sunan lider dünya markası olmaktır. Sizlere daha uzun yıllar beraber olmak dileğiyle.